Merhaba arkadaşlar. Karışımlar test dört birinci soru. Sabit sıcaklık bir numaralı çözeltiye x gram şeker eklenince ikinci durum oluşuyor. Buna göre x değeri nedir? Karışımlarda ne yapıyorduk? Birinci yüzde çarpı kütle artı ikinci yüzde çarpı kütle eşittir son yüzde çarpı son kütle diyebiliriz. Birinci çözeltimiz, yani şunu çözelti olarak görelim. yüzde yirmilik ve çözelti kütlesi nedir? iki yüz gram. Üzerine eklediğimiz şeker yüzde yüzlük değil mi? Ne kadar kütle? X gram. yüzde yüzlük, yani hiç, hiç su yok. Hepsi şeker. Son yüzde ellilik oluyormuş. Kütle ne olacak arkadaşlar? iki yüzün üzerine x ekledik. iki yüz artı x yaptı. Şimdi elli ile sadeleştirelim. iki oldu. Şunu da sadeleştirirsek dört oldu. dört çarpı yirmi seksen artı iki x eşittir iki yüz artı x. X'i sola attık. X eşittir sekseni sağa attık. yüz yirmi. Cevap nedir? yüz yirmi. Denizli. Karışımlar test dört ikinci soru. Suda çözülmesi endotermik olan, yani ısı alarak çözülen doygun tuzlu su çözeltisinin katısı ile dengede olduğu sistem yanında verilmiştir. Bu sistem buharlaşma olmadan ısıtılırsa yargılardan hangileri doğru olur? Çözelti kütlesi artar. Bakın arkadaşlar, doygun tuzlu dibinde katısı var, değil mi? Biz bunu ısıttığımız endotermik demek ısı alan, ısı aldıkça daha çok çözünen, dipteki tuz ısı aldıkça daha çok çözünecek. Çözelti kütlesi o zaman artacaktır. Tuzun kütleci yüzde derişimi de artacaktır. Daha çok tuz çözüldüğü için arkadaşlar. Bir süre sonra çözülecek, çözülecek. Artık bütün tuz çözülecek. Çözünürlük zamanla artacağına göre daha çok tuz çözmek isteyecek. O zaman doymamış hale gelecek. O yüzden cevap E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, karışımlar test dört üçüncü sorunun çözümünü yapacağız. Yukarıda altı yüz gram potasyum nitrat çözeltisine su eklendiğinde oluşan grafik verilmiştir. Buna göre grafikte yer alan X değeri nedir? Şimdi altı yüz gram potasyum nitrat kütlece yüzde kırklık, öyle değil mi? Şimdi ne yapıyoruz biz? Birinci yüzde çarpı kütle eşittir son yüzde çarpı kütle diyebiliriz. Su ekleyip buharlaşmada bunu kullanıyorduk. yüzde kırklık ne kadar? altı yüz gram çözelti var. Şimdi son yüzde ne oluyor? X oluyor. Çarpı son kütle ne oldu? dört yüz mililitre veya dört yüz gram D su bir olduğuna göre su eklediğimiz zaman toplamı bin gram oldu. altı yüzü dört yüz ekledik, bin oldu. Şimdi ne olacak? Şu sıfırlar sadeleşirse üç tanesi X ne yapacaktır? Arkadaşlar yirmi dört yapacak. Cevabımız Bursa'dır.
Evet arkadaşlar, karışımlar test dört, dördüncü soru. Yandaki eşit bölmeli içerisinde mazot bulunan kap içerisine benzin dökülerek dört nolu bölmeye kadar karışımın gelmesi sağlanıyor. Hmm. Oluşan karışımdaki benzinin hacimce yüzdesi. Bakın burada bir litre mazot var. Dördüncü bölmeye kadar geldiği zaman bir, iki, üç değil mi? Yani demek ki üç litre daha benzin ekliyorum. Benzin hacimce yüzdesinde benzinin hacmi bölü toplam hacim çarpı yüz. Ne yaptı arkadaşlar? yüz bölü dört yirmi, ne yaptı? yirmi beş. yirmi beş çarpı üç yetmiş beş. Cevabımız D'dir. Karışımlar test dört beşinci soru. yüzde yirmilik iki yüz gram şekerli su çözeltisine sırasıyla şu işlemler yapılıyor. elli gram şeker eklenerek tamamı çözünüyor. Oluşan çözeltinin yarısı başka kaba boşaltılıyor. Kalan çözelti kütlesi kadar saf su ekleniyor. Buna göre son durumdaki çözeltinin kütle yüzde derişimi nedir? Yavaş yavaş gidelim. Şimdi önce elli gram şeker ekleyerek tamamı çözünüyor diyor. yirmi çarpı iki yüz gram şekerli su vardı. elli gram şeker nedir? Artı elli yüzde yüzlüktür. Birinci yüzde çarpı birinci kütle artı ikinci yüzde çarpı kütle eşittir. Y son çarpı son kütle ne oldu? iki yüz elli oldu toplamı. elli ile sadeleştirelim. beş, elli gitti. elli sadeleştirdik dört. Ne yaptı? dört çarpı yirmi seksen artı yüz eşittir. Y son çarpı beş. Y son ne yapacak? yüz seksen bölü beş yani otuz altı. yüzde otuz altılık oldu. Yani elimde yüzde otuz altılık ne kadar? iki yüz elli gram ne var? Çözelti var. Şeker çözeltisi. Şimdi ikinci işlemde yarısı başka kaba boşaltılıyor. Yüzde derişim değişmez. Yine yüzde otuz altıdır fakat yüz yirmi beş grama düştü. Şimdi diyor ki kalan çözeltiye kütlesi kadar saf su. Saf su eklediğimiz zaman ne yapacağız? Birinci yüzde çarpı yüz yirmi beş eşittir. Son yüzde çarpı toplam iki yüz elli oldu. Değil mi? Çözelti yüz yirmi beş gram üzerine yüz yirmi beş gram su ilave ediyoruz. Sadeleştirdik arkadaşlar. iki yaptı. Y son otuz altı bölü ikiden on sekiz çıktı. Yani C seçeneğidir. Karışımlar testi dört altıncı soru. bir numaralı çözeltinin yarısı iki numaralı çözelti üzerine eklenirse iki numaralı kaptaki çözeltinin kütle yüzde derişimi ne olur? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Karışımlarda yüzde bir kütle bir artı ikincinin yüzdesi çarpı kütlesi eşittir. Son yüzde çarpı son kütle diyoruz. Birinci yüzde yirmi beşlik çözelti değil mi? Yarısı eklendiği zaman üç yüz gram ekliyorum.
altı yüzün yarısı üç yüzdür. Artı sağ tarafta yüzde onluk iki yüz gram çözelti var. Son yüzdeyi bilmiyorum. Toplam iki yüzde üç yüz topladım. beş yüz gram bir çözelti oldu. Sıfırları sadeleştirelim. yirmi beş çarpı üç yetmiş beş artı yirmi eşittir. Y son çarpı beş yaptı. Y son ne yapacak arkadaşlar? doksan beş bölü beş. Bu da ne çıkacak? on dokuz çıkması gerekiyor. Cevap C'dir. Evet arkadaşlar, karışımlar test dört yedinci soru. Belli sıcaklıkta o on gram X katısı doksan gram saf su eklenerek çözünüyor. Aynı sıcaklıkta bu çözeltiye on gram daha X katı atılarak tamamen çözülmesine oluşan karışımla ilgili daha derişik olmuş mudur? Evet, daha derişik olmuştur. Çünkü daha çok X katısı çözmüş olduk. Son durumda kütlece yüzde yirmi X içerir. Bakın on gram vardı. on gram daha çözdük. yirmi oldu. Çözünen. Çözelti ne kadar? on, doksan dokuz, yüz. on daha ekledik. yüz on. Çözel, çözücü, pardon, çözünen bölü toplam çözelti çarpı yüzdür değil mi? Buradaki işlem yüzde yirmi olur mu? Hayır. O yüzden ikinci öncül yanlıştır. Bu yüzde yirmi yapmaz bu işlemin sonucu. Elektrik iletkenliği artmıştır diyor. Kesinlikle demiş. Bu moleküler çözünen bir katı ise eğer şeker gibi elektrik iletkenliği yoktur zaten. İyonik çözünenlerde olur bu. O yüzden üçüncü öncülde kesinlikle yoktur. Cevabımız A. Yalnız birdir. Evet arkadaş, karışımlar test dört sekizinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen bir ve iki nolu çözeltiler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Çözünen katı kütleleri aynıdır bakalım. üç yüz gram yüzde onluk, üç yüzün yüzde onu yapar? otuz gram tuz çözülmüştür burada. iki yüzün yüzde on beşini yapar? O da otuz yapar. Çözünen tuz kütleleri aynı arkadaşlar. A seçeneği doğru. iki nolu çözeltiye saf su eklenirse yüzde derişim bir nolu çözelti ile aynı olabilir. Saf su eklemek yüzde derişimi azaltacağından yüzde on beşlikten yüzde ona düşebilir. B seçeneği doğru. bir nolu çözelti elektrolittir. K C L iyonik bağlı bir bileşik, bir tuzdur. İyonik bağlı bileşiklerin sulu çözeltisi elektrolittir arkadaşlar. Yani elektrik iletir. C seçeneği doğru. iki nolu çözelti elektrolit değildir. Çünkü C altı H on iki O altı şekerli su elektrik iletmez. Çünkü moleküler çözünür. İki çözelti farklı bir kapta karıştırılırsa oluşan yeni çözeltide potasyum klorür derişimi yüzde ondan fazla olur ifadesi yanlış arkadaşlar. Potasyum klorür yüzde derişimi ne olacak? Düşecek yüzde onun altına. Şekerinki de yüzde on beşin altına düşecek farklı çözeltilerde. Bu yüzden E seçeneği nedir? Yanlıştır.
Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Bir maddenin bir kilogram ya da bir litre çözeltide miligram cinsinden miktarına P P M denir. bir gram örnekte iki çarpı on üzeri eksi dört miligram COVID virüsü olduğunda ise test pozitif çıkar. Aşağıda bazı kişilerden alınan örneklerin COVID derişimi verilmiştir. Birinci kişi sıfır virgül otuz P P M, ikinci kişi sıfır virgül on beş P P M, üçüncü kişi kütlece yüzde sıfır nokta sıfır sıfır beş. Buna göre kişilerden hangilerinin testi pozitif çıkar? Şimdi P P M değerleri arkadaşlar neymiş? Ee, bu şekilde olduğunda, yani bir gram örnekte iki çarpı on üzeri eksi dört miligram COVID virüsü olduğunda test pozitif çıkarmış. Şimdi sıfır virgül üç P P M ne demek? sıfır virgül üç P P M şu. bir kilogramda yani bin gram örnekte ne kadar çözülmüş? sıfır nokta üç miligram çözülmüş. Öyle değil mi? Binde sıfır virgül üç çözülmüş. O zaman bir gramda ne kadar çözülmüştür dersem ben x eşittir arkadaşlar sıfır nokta üç bölü binden üç çarpı on üzeri eksi dört çıkar. Yani iki çarpı on üzeri eksi dörtten büyük mü? Evet büyük. üç çarpı on üzeri eksi dört. O zaman bu testi pozitiftir. Aynısını ikincisi için de yapalım. binde sıfır nokta on beş COVID virüsü var. bir gramında ne kadar dersek x buradan ne çıkacaktır? bir buçuk çarpı on üzeri eksi dört. Yani iki çarpı on üzeri eksi dörtten daha küçük. O yüzden ikincisi negatif çıkacaktır. Kütlece yüzde. Yani yüzde ne kadar çözülmüş? yüz gramda. Değil mi? yüz gramda şu demek bu. sıfır nokta sıfır sıfır beş. bir gramda ne kadar çözülmüş? Tabi bu sıfır nokta sıfır beş biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Miligram olarak bulmamız lazım değil mi? Miligram olarak bulmamız lazım. Şimdi burada bulacağımız bizim gramdır. X eşittir sıfır nokta yani beş çarpı on üzeri eksi üç. Niye böleceğim ben? yüze böleceğim. beş çarpı on üzeri eksi beş yaptı. Ya hocam küçük bir değer. Hayır. Bakın miligramı çevirmem lazım. Ne diyor burada? Miligram cinsinden. beş çarpı on üzeri eksi iki miligram çözünür. Yani bakın on iki çarpı on üzeri eksi dörtten çok büyük bir sayıdır. beş çarpı on üzeri eksi iki. O yüzden nedir? Üçüncüsü de arkadaşlar pozitif çıkar. Cevabımız bir ve üç yani C seçeneğidir.
onuncu soruyla devam ediyoruz. Sabit sıcaklıkta yukarıda verilen işlemlerden hangilerinin yapılması doymamış tuzlu su çözeltisinin kütlece yüzde derişimini arttırır? Arkadaş su buharlaştırırsak şeker, özür dilerim, tuz oranı artacağından bu ne yapacaktır? Yüzde derişimini arttıracaktır. Birincisi. Tuz ilave edersek e, çözdüğümüz tuz zaten ne olacak? Kütle yüzde derişimi artacaktır. Tuz daha çok çözülecek. Bir kısmını dökmek. Dökmekte hiçbir şey olmaz. Oran değişmez arkadaşlar. Sonuçta tuzun suya oranı değişmeyecek burada. Doymuş tuzlu su ilave etmek. Doymuş. Doymamışa doymuş ilave edersem daha çok tuz vardır doymuşta. Bu yüzden bu da arttıracaktır. Cevabımız bir, iki ve dört yani A seçeneğidir. on birinci soru. Kimya dersinde Duygu Hoca öğrencileriyle birlikte kütlece yüzde yirmi beşlik iki yüz gram sodyum klorür çözelti hazırlıyor. Daha sonra öğrencilerinden bu çözeltiyi kullanarak kütlece yüzde kırklık bir çözelti hazırlamalarını istiyor. Bunun üzerine birinci öğrenci çözeltiye otuz gram daha N A C L ekleyip çözüyor. İkinci öğrenci boş bir kaba yirmi gram sodyum klorür ekleyip üzerine yüzde yirmi beşlik çözeltiden seksen gram ekleyerek dipteki katının çözümünü tamamını çözüyor. Üçüncü öğrenci çözeltiden çökme olmadan yetmiş beş gram su buharlaştırıyor. İşlemleri ayrı ayrı uyguluyor. Buna göre öğrencilerden hangileri Duygu Hoca'nın istediği çözeltiyi hazırlamıştır? Şimdi birinci öğrenciyle başlayalım. otuz gram daha N A C L ekliyor. yüzde yirmi beşlik iki yüz gram var. Öyle değil mi? Bunun üzerine arkadaşlar artı diyorum. otuz gram yani yüzde yüzlük bir madde ekliyor. yüzde yüzlük otuz gram N A C L. yüzde yüzlük demek. İçinde su yok. yüzde bir çarpı e, kütle bir, yüzde iki çarpı kütle iki eşittir. Son çözelti yüzdesine x diyorum. Toplam kütle ne oldu? otuz gram N A C L vardı. Öyle değil mi? E, çözeltimizde iki yüz gramdı. Toplam iki yüz otuz gram yaptı. Şimdi burada işlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar sıfırları bir sadeleştirelim. yirmi beş çarpı yirmi beş yüz artı üç yüz eşittir yirmi üç x. X eşittir sekiz yüz bölü yirmi üç. Bu değer arkadaşlar eşit değildir kırka. Çünkü ne yüzde kırklık bir çözelti istiyor. O yüzden birinci öğrenciyi eledik. İkinci öğrenciye geldik. Diyor ki boş bir kaba yirmi gram N A C L ekleyip üzerine yüzde yirmi beşlik çözeltiden seksen gram ekleyerek. Yani yüzde yirmi beşlikten seksen gram ekliyorum. Artı yirmi gram sodyum klorür, bu yüzde yüzlük eşittir x çarpı yirmi gram seksen gram daha toplam yüz gram oldu. Yine arkadaşlar bunları o zaman ne yapayım ben? Sıfırları sadeleştirerek rahat işlem yapayım. yirmi beş çarpı sekiz iki yüz artı yirmi çarpı on iki yüz eşittir x çarpı on. X eşittir dört yüz bölü ondan kırk çıkacak. Bakın ikinci öğrenci olayı çözmüş. Üçüncü öğrenciye gelelim.
Çözelti olmadan, çökme, çözeltiden çökme olmadan yetmiş beş gram su buharlaştırma. Su buharlaştırmada ne yapıyoruz? yirmi beş çarpı iki yüz eşittir. Son yüzde çarpı yetmiş beş gram su buharlaştırdığımız zaman yüz yirmi beşe düştü. yirmi beş ile bunu sadeleştirdiğimiz zaman beş yapacak. iki yüzü beşe bölersek kırk. Üçüncü öğrenci de doğru yapmış oldu. Cevabımız B. İkinci ve üçüncü öğrenci olacak. Evet arkadaşlar, karışımlar test dört, on ikinci yani son sorunun çözümünü yapacağız. yüzde dokuzluk otuz altı gram tuz içeren çözeltinin hacmi üç yüz mililitredir. Buna göre bu çözeltinin öz kütlesi kaç gram bölü mililitredir? Şimdi arkadaşlar mililitre belli de toplam çözelti ne kadar? Bakın bu çözelti yüzde dokuzlukmuş. İsterseniz bu yöntemle yapın. yüzde dokuzu otuz altı ise tamamı nedir diyebilirsiniz. Çözeltinin tamamı lazım. X eşittir otuz altı çarpı yüz bölü dokuz. Yani dört ile yüz çarptık dört yüz. Şimdi D eşittir M bölü V olacağından dört yüzü neye böleceğim arkadaşlar? Tabii ki de üç yüze gram bölü mililitre diyor. Cevabımız ne çıkacaktır? dört bölü üç yani B seçeneğidir.